Kanalıma hoş geldiniz. Beyler, taktik maktik yok.
Takip takip.
Birer silah alıyoruz. Yapıştırıyoruz. Takip al.
Bak bak ilk beşe bak. İlk beşe bak.
Sen de yapsana şunu. ST de kuzen. Tamam.
Evet güzel.
Var mı gelen?
ISO full rush. Hadi bakalım ne çıkacak videoya.
Geliyor.
Hadi bakalım. Var gelen var ya.
Aykut ben buzi yapacağım.
Ayrılın abi benden, ayrılın.
Buzi.
Buzi'yi vazgeçtim. ISO arkaya indiler.
Tamam, ben silahımı aldım hadi.
Zaten çok salakça bir şeydi kuzen.
Aha buraya indi, buraya indi.
Marked a location.
Ananı hepsini birbirine karıştırdım. Sen ne dedin? Daha demin salakça mı dedin? Senin içinden geçerim ha.
Evet.
Yok ya şimdi bak seni perişan ederim ha.
Seni var ya ters yüz yaparım abi.
Altı üstü bir takım ismi bulacaktık.
Hadi lan hadi.
Kim kime ne diyor ya?
Amca sizin olduğunuz yerde adam var.
Allah kabul etsin çocuğum. İso başka ay, blow. Blow blow. Mermi ver.
Bilbilo buraya gel.
Bla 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 bla. Oo İso terip. Neredesin oğlum? Beni çağırıyorsun, yoksun.
Koçero Bilbilo.
Evet burada da yok.
Kar mı arıyorsun?
Yok bu oğlum, herhangi bir silah be.
Bas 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 bas. Sıkıyor adam.
Bastı, silah yok. İso neyle basacağız?
Nerede olduğunu bana işaret et kuzen.
Çıktı ben.
Onu öldüreceğim.
Oğlum ne bileyim, silah sesi
I got supplies.
Şuralarda bir yerde oğlum.
geldi işte.
AC kar bıraktı oraya, gördün mü bak. Bunu da alma.
Bende var zaten. Sen kendine yap.
Seni bıçaklayacağım bak sonunda. Sonunda sen kaşındın, seni bıçaklayacağım.
I got supplies.
Tabii efendim. Avuk mu alsam lan? Avuk alayım. Şuradan da bir. Ateş çıktı, ateş çıktı hadi. Lan. Tamam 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 tamam. Bir şarjörü ben bitirdim burada. Geri aldım. Tamam. Devam ki.
Aa bak burada, gelin gelin gelin. Buraya buraya.
Enemies ahead.
Gel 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 gel. Oğlum bana bir M4 M4 bir şeyler verin lan. Kar var burada da.
Nerede o çakal?
Enemies ahead.
Burada.
La burada da M4. Aha M4 burada ya. Ah.
207 bot mermisini ne yapacağız ya? Sana hastayım anlasana. Oğlum her yer karanlık, her yer gazino. Üf, İso yine yargı is coming yapıyor.
Vay be, gerçek adammışım ya.
İso.
İsmail sen neredesin abi? Ya orada ya.
İso nerede ki?
Bak haritadan.
Burada çatışmadayım amca.
Yemin et.
Hani rush çatışma yapıyorduk.
Rahat çatışma hani benim bildiğim takımca gidiliyor ya. Sen.
Yoksun hani silahını alıp geliyordun.
Lan silah al. Daha yeni aldık oğlum. M4 yok diyorum sabahtan beri. Al geliyorum. Aha.
M4'le mi oynuyor?
Oha oğlum ne oluyor? Ekibe bak. Katliam ekibi. Diyorum dinlemiyorsunuz abi. Ben bu ekibe katliam.
İsmail orada adam yoktur ya. Aferin.
Güzel. Nice. Artıyor artıyor. Nice. Aa, Allah aşkına bana bir 4 verin. 3 var bak elimde. 3'ü kullanamıyorum.
Tamam veririz, bende var hadi.
Orada market çok kuzenim, alabilirsin.
Para yok kuzenim. Para gerçekte de yok, burada da yok.
Niye bulamadın?
Ne demek niye bulamıyorum? Sana ne la? Al geçiyorum karşıya. Geliyor mu lan? Ah!
Beni de al lan.
Almıyorum. Oğlum, ooo sakin olun.
Bir altı verecektim sana, vermeyeceğim.
6 mı 4 buldum ben. 6 verirsen daha tatlı olur ama neyse. Bara da buldum. Bara baracıklar baracıklar. Şunu 4'e buraya taktım, bunu kattım. Gelsin baracıklar. Hadi bakayım. İso AC baba neredesiniz? Come this way please.
Hadi görüyoruz.
Aa, 4 çıktı. Burada da 4 var.
A4.
Ben seni takip ediyorum kuzen.
O zaman gel.
Kuzen sarmalı. Nereye gel lan?
Takip etmiyorsun çakal.
Neredesin lan? Oğlum çok uzağa gitmişsin. Hadi İso.
6'yı salıp geliyorum.
Ya geri İso.
Dur lan.
Heh.
Oğlum o kimden çıkıyor kavga?
Geldik geldik. Alışverişe geliyorum abi. Sonra kavga çıkma.
Ha pardon. Hadi.
Ya.
Hadi çabuk al, çabuk al. Daha gideceğiz. AC baba gel. Come please.
Tamam tamam.
AC. O şerefsizde 4 varmış, vermedi.
Ben şurada bir tur atıp geliyorum.
Tamam.
Acaba seni almaya geldim, hadi gel.
İso. İso kam İso.
Evet. Geliyorum geliyorum.
Bot mod hiç fark etmez. Çık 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 çık. Buradasınız. Neredesiniz? Al beni. Ah. Devam ki burada bir yerde bot var. Koş.
Marked a location.
Ama bak bot diye şeyde çıkabilir ha. Arthur var ya. Aha. Oğlum sağda bir yerde la.
Bas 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 bas.
Oğlum burada bir yerde adamlar.
Watch out!
Devam et Enes'ciğim, yürü.
Durma.
Ha yerde yerde.
Çektim birini de. Biri daha var, ayak izi var.
Oğlum onu birisi vurdu burada.
Ben vurdum.
Duruyorum burada.
Kim kullanıyor arabayı? Dönse. Dön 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 dön. Dön bas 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 bas.
Dön içeri. Hadi hadi hadi.
Aykut'a bak girişik yapıyor. <laughs> Yağlama.
La. Vur onu, vur onu. Senin indireceğin yere indi, gel beni tut.
Tamam. Rahat ol rahat ol.
<laughs>
Oğlum. Aha.
Nasıl düştü Kamil ya?
Rahat ol.
Aha.
Aha.
Watch out!
Watch out. Kuzen arabayı hazırla.
Aykut çabuk bin.
Arabayı hazırla.
Thank you.
Bin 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 bin.
Sıkıntı yok. Lan öne geçince de sıkıntı ol.
Bas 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 bas.
Aa. Aa bunu basamıyor. İso hiçbir şeyim yok ki benim. Ben ne basacağım oğlum?
Tamam sen şey yapma, sıkma.
Güzel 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 güzel. Tamam dur dur cam basacağım dur.
Ana benim de canım yok lan dur.
Canınızı basın be abi. Sakin ol.
Aykut'a bak yağladı hepsini.
Yok mu oğlum? Bir tane daha vurduk ya.
Sür. Sür bakalım Enes.
AC de arabayla eziyor.
AC'ye doğru gidelim.
Beni almadın. Bindim devam ki. Devam iki araba iki araba konvoy gibi.
Vurdular. Hadi git git.
Sür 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 peşine.
Sağa drop atmış. Drop'a gidelim. Drop'a geri dön Enes. Şurada hemen.
Enemies ahead!
Kasıyor.
Gördün dumanı.
Sigaramın dumanına sarsam saklasam seni olur mu? Laveys. Yapma bunları.
Olmaz.
Hadi bakayım. Ejderha drop'u hem de. Aha şimşeki çaktı. Dur lan.
Durma.
Bas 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 bas.
Al.
Enes'i almadın.
Bekle beni almadın.
<laughs>
Bas.
Baba adam da yok ha. Nereye gidiyoruz biz?
Enes sen geçsen arabaya.
Ejderhanın lütfu dedi.
Nereye?
Para verdi.
Sür abi işte.
Baba şimşek çakıyor sürekli. AC'ye doğru gidelim.
AC'nin yanına doğru gidelim.
Al AC'yi de baba şurada test. Al kediyi ezeceksin şimdi. Tamam, o arabasına biniyor.
Tamam, o arabasına gidiyor.
Sür baba. Full rush dedik, o da...
Nerede hacı?
Ha, önünde geçti o.
Enes gidelim şuraya Enes, şu eve gidelim.
Enemies ahead!
Şu eve bir gidelim.
Çek sağ kaptan. Müsait bir yerde. Ben hep yanlış yerde iniyorum ya.
Çık lan.
Şey dondu ya.
Adam karşıda kırmızı evde ISO.
Marked a location.
Şu an çıktı dışarı.
Evet gördü.
Gördün mü? Yağla onu.
Ha, atladı atladı aynen.
Aynen.
Enemies ahead!
Yok şurada şu an.
Ne?
Amca arkasını
Arkada da biri var.
vuramadım ha.
Kaçtı çakal.
Aa!
Evin içinde.
Evin içinde o bot lan o.
Aynen o bot.
Göster de senin dıllığına böyle zınk diye vurayım.
Baba bak. Yukarı çıkmaya çalışıyorum. Heh, çıktı. Çok ses var. Çok ses var. Ne yaptın? Kime deniyorsunuz oğlum? Boş mu deniyorsunuz ya da?
Kanka boş deniyorum dışarı çıksın diye, çıkıyor şimdi galiba.
Hala orada kimi?
Aha çıktı. Ben onu öldüreceğim, onu
Nerede?
Amca şuradan geliyorlar
öldürmeyin.
Enemies ahead!
şuradan. Buradan geliyorlar.
Of!
Bravo be.
Kuzen aldın mı onu?
Evet.
Tamam. Bot oyununa denk gelmişiz.
2 saat çıkmadı içeriden ya.
Aa!
Aha aha arkamızdan.
Görüş yok, görüş yok.
Görüş yok.
Lan botu vuramıyorum. Oy! Bottan yine fake yedim abi.
Bak ben yiyecek. Ben vuracaktım onu İsmail ya.
Sıkmıyorum Allah'ın belası bot.
Kanka vuruyor mu işlemiyor lan bota.
Gel basalım Enes gel.
Baga düştü baga.
Bas bas bas.
<laughs> Gitmen gitmen kuzu.
O öldürdü lan bu. Şerefsiz. O kadar rushladık onu.
3 kişi kaldı. Oğlum bu oyun.
Ah! AC bay... Ne oldu lan?
Bravo, bravo.
Ha, AC de orada birini öldürdü.
Gidelim onların yanına gidelim İsmail.
Diyor ki sür bakayım sürebileceğim.
İso süremiyor ki.
Ben bıraktım, sen sürebiliyor musun?
Evet. Sen niye süremiyorsun?
Bilgisayarda süremiyor.
Victory belongs to us.
Lan bir bot oyununa denk geldik. Anasını satayım ya. Kaç kill var bari? Hadi geliyorsunuz mu buraya? Gel şurada bir zafer dansı yapalım hadi. Heykeli diksin kim dikiyorsa.
Kimde?
Bende değil, İso'da o zaman.
Ben de buraya dikebiliyorum.
We are number one.
Kutla çıkmadı. Ha, zafer dansı. Allah'ın belası.
Hadi bakalım.
Bak. Bak şimdi söveceğim. Çorba parası çıktı. Bir bot oyununda kaç kill?
20 küsür vardır. 10, 18.
İso 8 kill ile 951. Hasarcık. 8, 18, 21 kill. Bunu yazarız. Hepsi benim demişim bak, görüyor musun? AC yalnız kurt. Kuzen zırh uzmanı. Tümünü beğen kardeşlik.